Orta Asya ülkesi Kırgızistan'da 4 Ekim Pazar günü seçim yapılmıştı. İşte o seçimin ardından da ülke karışmıştı. Muhalefet seçimlerin iptal edilmesi için sokaklara döküldü. Ki 48 saat geçmeden de seçimler geçersiz sayıldı. Kaos devam ediyor. Peki Kırgızistan'da tam olarak neler yaşanıyor? Haberlerimizde izliyoruz.
Kırgızistan'da 4 Ekim Pazar günü yapılan 120 sandalyeli parlamento seçimlerine 16 parti katıldı. Yapılan oylama sonucunda 4 parti seçim barajını geçerek milletvekili çıkarma hakkı elde etti. Seçim barajını geçen 4 partiden 3'ü iktidar yanlısı olup sadece bir muhalefet partisi %7 barajını geçti. 12 muhalefet partisi hemen açıklama yaptı ve seçim sonuçlarını tanımayacaklarını açıkladı. İktidar mensuplarının para dağıtarak insanların oylarını satın aldıklarını, tehdit ve şantajla oyların iktidar partisine yönelmesini teşvik ettiklerini öne sürerek seçim sonuçlarına itiraz etti ve seçimin yenilenmesini talep için Alatov Meydanı'nda toplandı. Seçimin ertesi günü akşama kadar seçimin yenileneceğine dair açıklama yapması için Cumhurbaşkanı'na süre verdiler. Cumhurbaşkanı açıklama yapmayınca bir grup gösterici yönetimi ele geçirdiklerini ilan etmek için parlamento ve Cumhurbaşkanlığı sarayına girdi. Polis göstericilere müdahale etti. Bu süreçte kısa bir süre internet bağlantıları kesildi. Yolsuzluk suçlamasıyla tutuklu bulunan önceki Cumhurbaşkanı Almazbek Atambayev, tutuklu olduğu Ulusal Güvenlik Binası'na giren göstericiler tarafından serbest bırakıldı. Gösterilerde bir kişi hayatını kaybetti. Yaklaşık 600 kişi de yaralandı. Saatler sonra Kırgız Cumhurbaşkanı Sooronbay Ceenbekov halka seslendi. Hükümeti devirmek isteyen grupları hedef aldı.
Урматтуу мекендештерим, кечээ түнү айрым саясий күчтөр мамлекеттик бийликти мыйзамсыз тартып алуу аракетин жасашты. Шайлоону шылтоо кылып, коомдук тартипти одоно бузушту. Шаар тургундарынын тынч жашоосуна бүлүк салышты.
Ardından seçim komisyonuna gerekirse seçimleri iptal edin çağrısı yaptı.
Мамлекеттин тынчтыгы, коомдун стабилдүүлүгү ар кандай депутаттык мандаттан бийик. Мен Борбордук шайлоо комиссиясына мыйзам бузууларды терең изилдеп, зарыл болсо шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарууну сунуш кылдым. Саясий партиялардын лидерлерине өз тарапкерлерин тынчытып, чогулган жерлерден чыгарып кетүүсүн сунуштайм.
Cumhurbaşkanı Ceenbekov'un bu açıklamasından kısa bir süre sonra Merkezi Seçim Komisyonu sonuçları iptal ettiğini duyurdu.
Seçimlerin iptal edildiğinin açıklanmasının ardından protesto gösterilerine son verildi ancak muhaliflerin tepkisi son bulmadı. Muhalif partiler kendi aralarında anlaşarak güçlü oldukları yerlerde yerel yönetimlerin idaresini ele geçirdi. Maliye ve İçişleri Bakanlıkları, Sayıştay, Yargıtay gibi kurumlarda paylaşıldı. Şu anda tarafların ülkede geçici hükümetin kurulması için çaba sarf ettikleri görülüyor. 6 Ekim Salı günü Parlamento Başkanı Mıktıbek Abduldayev, ardından da yeni Başbakan Sadir Çaparov seçildi. Mevcut Cumhurbaşkanı ise halen görevinin başında. Cumhurbaşkanı Soronbay göstericilere karşı polis ve askerlere ateş açma emrini vermediğini, eğer seçimlerde herhangi bir usulsüzlük varsa incelenmesi için seçim kuruluna talimat verdiğini, dolayısıyla tarafsız bir cumhurbaşkanı olarak görevini sürdürdüğünü açıkladı.
Akış içerisinde benim anladığım bu işin aslına bakarsanız işte Kırgızistan'ın jeopolitik konumundan kaynaklı ve ülkede bir türlü taşların yerine oturmamasından meydana gelen politik konular bu Kırgız halkını üzer, yorar bir hal almış durumdadır.
Kırgızistan yaklaşık 6,5 milyon nüfusu ve yaklaşık 200 bin kilometre karelik toprakları olan Orta Asya'da önemli bir ülke. Nüfusunun %67'sini Kırgızlar, %30'unu Ruslar ve %10'unu Özbekler oluşturuyor. Kırgızistan'da Rusya'nın bir hava üssü var.
Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya'nın Kırgızistan'da karşılıklı olarak askeri üsler açmasıyla ilgili gerginlikleri kapsıyor. Yani gelgit yaşanan birçok olayın içerisinde bu stratejik iki güçlü ülkenin rekabetinin olduğunu görmemiz gerekiyor.
Muhalefet iktidarı Rus yanlısı olmakla eleştiriyor. Tepkilerde bunun da etkisi var.
Seçimlerden sonra bu olaylar neden alevlendi? Bunun aslında iki başlığı var. Bölgede Çin ile Amerika arasındaki rekabetin Rusya'nın eski Sovyet Cumhuriyeti olarak Kırgızistan üzerindeki etkisine bırakmaması ve bir de alanda Kırgızistan'ın güney ve kuzey bölgeler arasındaki ayrım, sosyolojik ve ekonomik kalkınma olarak iki bölge bir uyuşmazlık içinde.
Ayaklanan muhalefetin içinde çeşitli görüşler bulunuyor. Bunların arasında FETÖ'cülerin etkin oldukları yönünde haberler var.
Burada dikkat edilmesi gereken konu Fethullahçı yapının ve sempatizanların sokağa inerek iktidarın üzerine oluşturdukları baskı ve seçim iptal edilmesi.
Gazeteci Güngör Yavuzaslan, Ankara'nın daha önce Kırgız yönetimini uyardığını hatırlatıp FETÖ'nün ülkedeki gücüne vurgu yapıyor.
Aslında Kırgızistan'da neler olduğunu anlamak için 2010 yılının Nisan ayına gitmek gerekir. 2010 yılının Nisan ayında Kırgızistan'da başlayan olaylar, ülkede bulunan Fethullahçı yapıların etkisiyle mevcut Cumhurbaşkanı Bakiyev'in iktidarının düşmesine ve Atambayev döneminin başlamasına neden oldu. Atambayev dönemine baktığımızda görevde olduğu süre içinde de ülkesinde bulunan eğitimden ticarete, birçok bürokrasiye kadar yapılanan Fethullahçı kurumlara karşı izlediği sempatik politikaları görmezden gelemeyiz. 2016 yılındaki darbe girişiminden sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan özellikle dış ülkelerden Kırgızistan'ın adını vererek buradaki Fethullahçı yapının güçlü olmasını ve devleti ele geçirmesi konusunda kardeş Kırgızistan devletini uyarmıştı.
Yavuz Arslan'a göre Kırgızistan, FETÖ ile ilgili yine kritik bir süreçte.
Ülke Fethullahçı yapılara, onun okullarından yetişen ve onun ideolojisine inanmış yapılara mı emanet edecek? Yani Kırgızistan bir Fethullahçı, FETÖ'cü bir devlet haline mi gelecek? Yoksa mevcut iktidar bulunan ülkeyi yönetenler güvenlik ve beka meselesine dikkat ederek Fethullahçı yapıyla bir mücadeleye mi girecek? Gerçekten kritik bir zaman içindeyiz. Alanda Rusya, Amerika ve Soros'un etkisinden daha çok ülkeyi bir liman olarak gören, en güçlü yapıların olduğunu düşünen FETÖ'cüler şu anda Kırgızistan'ı ele geçirmeye çalışıyorlar.